Okumaya mı karar verdiniz? Peki ne yapmanız gerekiyor? Bence ben yatarak da besyo kazanabilirim. Öyle değil mi? Hayır hayır, spor yapmalıyım, daha çok çalışmalıyım. Aman ders çalışsam da ne olur? Zaten ben iyi koşuyorum. Evet, daha çok ders çalışmalıyım ki rakiplerimi T Y T puanımla geçebileyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Besyo nasıl kazanılır? Evet, ben iki sene üst üste sınava girmiş biri olarak, birinde kazanamayıp ikinci yılımda kazanmış biri olarak size birkaç taktik, birkaç e, deneyimden bahsetmek istiyorum öncelikle. E, ilk sene neyi yapamadım da kazanamadım? İkinci sene neyi doğru yaptım da kazandım? Sandalyeme oturdum, başlıyorum. Arkada yine bir ses var. Nedense ben video çekeceğim günler hep bir arkada ses oluyor. Yani çok sinirim bozuldu. Ellerimin kusuruna bakmayın. Pastel boyayla şunları yazacağım diye. Yani bugün de açık renk giymişim. Battı resmen üstüm başım. Tamam, hadi o zaman sadede gelelim biz. Önce kendi deneyimlerimden bahsediyorum. Besyo nasıl kazanılır? Şöyle yazdım. Namı diğer adıyla, yani şu anki bir adıyla Spor Bilimleri Fakültesi. Peki nasıl kazanabiliriz? Besyo okumak istiyorum diyorsunuz. Spor Bilimleri Fakültesi okumak istiyorum diyorsunuz. Nasıl kazanabiliriz? Peki nasıl besyo kazanabiliriz? Ben kendi deneyimlerimden bahsedeyim öncelikle. Ben ikinci yılımda girmiş biri olarak şöyle, şöyle gözlemledim. Ee, ilk yılında hazırlanmak şu, şu şekilde önemli. İlk yılında her yere atlamayacaksınız. Ben her yere atladım, her yere gittim. Her yere gittiğiniz zaman bir başarı elde edemiyorsunuz. Çok hazır değilseniz. Atıyorum akşamdan otobüse bindim, sa- sabah sınava girdim, öğleden sonra geri dönüş yaptım. Bu başarı yani sıfırdı. Sıfır puan aldım. Yüzme e, sınavına girmiştim. Sıfır puan aldım ve yüzme sınavında beş kişi de birinci bitirmeme rağmen geçemedim o dereceyi, o skoru. Ondan sonra Aydın'a girdim. Aydın'da üç yüz T L para verip girebileceğini sanan besyocular, yani bir, bir, onlardan biri de benim. Kesinlikle üç yüz lira verdim okula girerim diye bir şey yok. Çünkü on bin kişi giriyor. Yani herkes böyle düşünüyor. Sizin gibi düşünüyor. Ve oradan da belli bir başarı elde edemedim. Ondan sonra Kütahya'ya girdim. Kütahya'da kesinlikle hoca bana bakmıyordu bile. Yani gerçekten bakmıyordu bile. Onun için Kütahya'yı tavsiye etmiyorum. Yani tanıdıklarına bakıyorlar gibi sanki geldi yani. Bana öyle geldi açıkçası. Hani kazanan varsa tabii ki de hakkıyla kazanan vardır elbette ama ben kazanamadım. Bana da öyle geldi. Ee, onun dışında İzmir'e girdim. İzmir'de kazanılamayacak gibi değil ama şu şekilde bir şey istiyor. Bir bireysel branş, bir toplu branş istiyor. Ben bireyselde yüzmeye katıldım. Yüzmede iyi bir derece elde edemedim yine. Çünkü olimpiyat rekoru gibi bir şey istiyordu yani. O kadar iyi bir yüzme şey istiyordu, derecesi istiyordu. Ama yüzüm bir puan aldım. E, ikinci sınavım ise, yani toplu sınavım ise, spor sınavım ise buz hokeyinden aldım. Ve buz pistleri kapalı olduğu için, İzmir buz pisti kapalı olduğu için sınava giremedim ve bunu ayarlamamışlardı yani. E, onun için benim sınavımı Erzurum'a verdiler. Ben de Erzurum'a gitmedim tabii ki de.
Sınava girmek için. Çünkü yüzmeden iyi bir rekor elde etseydim giderdim ama iyi bir e, rekor elde edemediğim için gitmedim. Akdeniz'e girdim. Akdeniz özgeçmiş odaklı bir sınav sistemi sunuyor. Parkurun bence yani çok büyük bir değeri yok. Çünkü o parkuru yani yürüsen bile yaparsın. O kadar kolay bir parkur. Gerçekten zor bir parkur değil yani. Ee, onun için özgeçmiş önemli ve milli sporcuyla e, normal sporcuyu ayırmıyor özgeçmişte. Mesela milli sporcu yüz aldı, sen on puan aldın, o daha önde. Hani milli sporcu kontenjanı yoktu. Yani şu an var mı bilmiyorum. Benim girdiğim yıl yoktu. Onun için ilk yıl giremedim. Benim gittiğim besyo kursunda yüz tane talebe vardı. Aynı anda biz yüz kişi koşuyorduk ve bu hani tabii ki de daha çok para kazanan besyo kursunun imkanları daha fazla olur. Fotoseli olur, daha fazla parkur kurabilir. Ama burada hani bunu son aylara bırakmak daha önemli. Siz mesela yedi ay önceden hazırlanmaya başlıyorsanız gerçekten yüz kişi koştuğunuzda hiçbir performans elde edemiyorsunuz. Hani onun için hani besyo kursuna gideceksiniz, son bir iki ay kala da gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece parkur çalışmak için. Onun dışında ikinci senemde ise iki yere girdim. Yani giremeseydim ben, ben tercih yapmamıştım ilk dönem puanım kırılmasın diye. Çünkü O B P'niz kırılıyor tercih yapıp kazandığınız zaman. Ben tercih yapmamıştım. İkinci dönem Burdur Uluslararası Ticareti kazandım ben ikinci yılımda. dört yıllıktı. Uluslararası Ticareti kazandım ve besyo kazanamasaydım Burdur'da onu okuyacaktım. Ticaret okuyacaktım. Lojistik ve ticaretti. İkinci yılımda Aydın'a girdim ve Aydın'ı yarım puanla kaçırdım. Öğretmenliği kazanacaktım. Yarım puanla kaçırdım çünkü şöyle bir şey vardı. İlk yıl koşu sınavında kesinlikle yapamadım. İkinci yıl hazırlığımda az insan sayısı olan besyo kursuyla hazırlandım ve sürekli kum koşusu yaptırdılar ve kum koşusunun faydasını kesinlikle yani anlatamam. Gerçekten çok fazla çeviklik, kuvvet, dayanıklılığı arttıran, hızı arttıran bir koşu çeşidi. Kesinlikle kum koşusunu tavsiye ediyorum. Kum koşusu sayesinde o orada kesinlikle zorlanmadan e, koşu parkurunu tamamladım. Hatta atleti bile geçtim diyebilirim. Var. Ben hiçbir şey kazanamazsam besyo okurum. Sporbilimleri okurum. Böyle bir şey yok yani. Ben şu an bir şey derdim buradan ama kamera açık. Böyle bir şey yok. Gerçekten kolay bir bölüm değil. Ben bunu kendim başta böyle sanıyordum. Ben sporbilimleri okurum, ben öğretmenlik okurum. Böyle bir şey yok. Kolay bir bölüm değil. Gerçekten kazanması kolay bir şey değil yani. Bunun için ter akıtmanız lazım, emek harcamanız lazım. Ben çok fazla emek harcadım. Dediğim gibi ben e, Aydın'da koşudan sonra bir hafta boyunca nefes alamadım. Bir hafta boyunca e, aşırı derecede öksürük tuttu. E, onun için e, kesinlikle bir şey için zaman harcamadan, çaba sarf etmeden başarı elde edemezsiniz.
Başarı elde etmek istiyorsanız dediğim gibi çok çalışmanız gerekiyor. Ben de bunun için daha çok kum koşusu yaptım. E, kum koşusunun gerçekten aşırı derecede faydası var. E, dediğim gibi bunu yapamıyorsanız yine koşulara devam edin ama ağırlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi yarım kilo, bir kilo, iki kilo bu sizin artık cüssenize bağlı. Ama kum koşusu yapabiliyorsanız ben üç saat kum koşusu yaptığımı bilirim ve e, bunu düzenli olarak yaptığım zaman e, düzenli olarak yaptığım zaman aşırı derecede performans aldığımı gördüm. Ve gerçekten bunları yapmaya çalışın. Dediğim gibi şu an T Y T çalışıyorsunuz ama bunu yaparken de tabii ki de evde spor yapabilirsiniz. Yani evde kendi evinizde de spor yapabilirsiniz. Çünkü vücudunuzu her zaman dinamik tutmalısınız. Vücut çok nankördür. Hemen kas katı kalıverir. Hemen biter performansı. Bunun için performansınızı her zaman bir üstüne koyarak, bir üstüne koyarak arttırmaya çalışın. Yaptığınız hareketi her zaman mesela yirmi mekik çekiyorsanız bir dahaki gün otuz tane çekin. yüz ip atlıyorsanız bir dahaki gün iki yüz atlayın. Anladınız mı? Her zaman üstüne koyarak, üstüne katarak yapmaya çalışın ve birden kesinlikle zorlamayın kendinizi. Ee, bu seride şunu amaçladım. Evde şu an hazırlanabileceğiniz e, şeyler göstereceğim sizlere. Çünkü besyo kurslarına şu an hani e, gitmek istemeyenler de var. Biliyorsunuz ki korona var ve hani dediğim gibi yüz kişi aynı anda koşuyorlar. Bence bu sağlıklı bir şey değil. Sizin sağlığınızı da etkileyecek ve başkalarının sağlığını da etkileyecek bir şey. Bence kendiniz de hazırlanabilirsiniz. Dediğim gibi son bir iki ay kala parkur için bu düşünülebilir bir şey. Ama şu an için bence hiç gerek yok. Dediğim gibi e, size bu size bu, bu seriyi devam ettireceğim. Tabii ki de siz isterseniz bu seriyi devam edeceğiz. Bunun için like atmalısınız, videomu izlemelisiniz ve yorumlara <laughs> yorumlara istek ve dileklerinizi belirtmelisiniz ki hani bir dahaki videomda şunu onu çekeyim. Ee, şöyle bir şey düşünüyorum. Ev, dediğim gibi haz-, evde hazırlanabilecek parkurlar veya kendi, e, kendi imkanlarımızla hazırlanabilecek parkurlar, kendi imkanlarımızla nasıl çalışabiliriz? İkinci videomda, ikinci serimde bunları çekeceğim. Bunları anlatmak istedim açıkçası sizlere. Dediğim gibi ikinci yılında kazandım, ikinci yılında daha az yere gittim. Ama dediğim gibi çok hazır hissediyorsanız kendinizi her yere de atlamayın ama her yere de atlamayın. Çünkü yapamayacağınız yerlere atlıyorsunuz. Ben de o şekilde yaptım. Yapamayacağım yerlere atladım. Atıyorum orada adam olimpiyat rekoru gibi skor vermiş. Ben onu yüzemeyeceğim belli yani. Ama ben katıldım. Çünkü ben yüzmeme güveniyordum. Ama orada adam stil istemiyor, hız istiyor. O hızı da yakalayamadım. Çünkü uzun yıllar ara vermek zorunda kaldım yüzmeye. Branşınızı kendiniz hazırlanabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi parkurları da e, hız, çeviklik çalışarak hazırlanabilirsiniz. Son bir iki ay kala da çok kursa gitmek istiyorsanız, yani eksik hissediyorsanız kendinizi parkurlara hazırlanabilirsiniz bu şekilde. Ama bu süreçte bence e, ilk üç dört ayı kendiniz hazırlanmanızda fayda var. Gerçekten şu an durumlarda bunu gösteriyor. Sağlık açısından da bence maddi açıdan da para vermenize gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü ben bu şekilde yaptım. Bunun da faydasını gördüm yani şu an. Son sınıf öğrencisiyim. <laughs> İnşallah bu yıl mezun oluyorum. <laughs> Ama okula gidemeden mezun olmak da ayrı bir şey yani. <laughs> Okula gidemeden mezun oluyorum.
İki senemiz boşa gitti gerçekten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız e, abone olup e, yorum atmayı unutmayın. Şöyle abone ol yazdım sizlere yine. Bu ara abone olmadığınızı fark ettim. Gerçekten çok kırılıyorum. Lütfen abone olun. Abone olursanız çok mutlu olurum biliyorsunuz. O zaman son şöyle size bir kalp yapıyorum. Eksik e, konuştuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırsam yok. Varsa da artık bir dahaki haftaki videomuzda tamamlarız. Bir dahaki haftaki videomuzda stadyumda çekeceğim. Yani bir dahaki seride, bir dahaki haftada da gelebilir. Belki ondan sonraki haftada gelebilir video, bilmiyorum. E, yorumlarınızı unutmayın. Kesinlikle cevap vereceğim sizlere. E, çünkü D M'den sürekli geliyor bana mesaj e, besyo ile ilgili. Onun için bu videoyu çekmeye, bu seriyi çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz dediğim gibi devamı gelecek. Kendi başımıza nasıl hazırlanırız, nasıl kazanırız bunlardan bahsedeceğim daha sonraki günlerde, videolarda. O zaman şöyle sizlere bir kalp yapıyorum. Şöyle elimle demiyor. Ellerim siyah olduğu için yani şu an biraz kötü bir gör- görüntü olabilir. Bugün de beyaz ve pembe giyindim. Şu an elim üstüm başım battı yani. Olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, yeni maceralarda görüşmek üzere. Sporla kalın. Çalışmayı sakın unutmayın.
Why you so salty?